Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. MAKASIDÜ'Ş ŞERİA'TİL İSLAMİYYE. Dersine devam. İstihsan. Bak, kıyas ile istihsan arasında fark var. Kıyas yüzeysel bakmak, makis makis olayı dört tane erkanı var. İstihsan biraz daha derine bakmak. Genelde Hanefiler onunla amel ediyor. Şafiler amel etmez, men istihsane fakat şerra'a demişler İmam Şafii. Sonra dönmüş ha. Bunu da ayrıyeten söyleyelim. Şimdi mekasidü şerianın altında ihsan var. Destekler. Sizin yaptığınız tüm a'mal ve ahkamda mekasıdın domnunda istihsana denir. Derin bakış. Ve huvel udulu bi hükmil mesele an nazairiha li delilil khas. Bak, istihsan nedir? Ana yoldan gidersen, şimdi sen Adana'ya gidiyorsun, yol var. Şöyle güzel bir yollar var. Ne diyorlar onlara? Otoban. Ona kıyas diyorlar. Ama daha derin düşünüyorum. Ben bu yoldan gidersem polis beni yakalar. Orada da benim bazı arabanın evrakları hazır değil. Kısa başka bir yoldan geçmek, buna istihsan diyorlar. Genel kaideden çıkan derin bir delilden dolayı istihsandır. Ve lubbuhu terkul kıyas anin nezairi li delil akva minhu. Bak bak, ben kıyasla gitmem. Ana yoldan gitmem. Delil akva vardır, önde polis var. Anlaman için. Buna istihsan diyorlar. Ve bihâzâ lâ yehtelifu fil ahzi bihi ahad. Böyle bir istihsan tüm ulema delil tutmuş. Şafi dahi delil tutuyor. İz huve ahzun bihâzâ delilil khâsi fi mes'ele muayyene. Asas belli bir delille ahz etmektir. Vel ahzu fi gayri bir delilil asl. Delil asıl ibkâ'u makan ala makan. Fekâne hâzil mes'elel khâsa müstesna bi delilil khastan dolayı istisna edilmiştir. Kema fi cevazi selemi bin nassin mines sünneh. Bak şimdi bey neydi? Görmen lazım akid, müşteri, bayi ve o eşyada meydanda olması lazım. Selem müstesnadır. Seleme ne diyorlar? İstihsanen yecuz.
İstisna min kaide vücudil ma'kudi aleyhil ma'khuz vücud. Şimdi la tebi' ma leyse indek hadis sahihtir. Senin yanında olmayan bir şeyi satma Allah Resulü nehyetmiştir. Selemde satıyorsun. Gelecekte bir sene sonra şöyle şöyle bir traktör, bir araba, bir taksi bana getireceğim. Şu andan parayını vereceğim. Hele yok. Bey'ül istisna bir de bey şartlarını söyler ya. Bey'ü selem diyorlar. Genel kaideye ters. Kaide nasıl olması beyte? Mevcut olması lazım. Yok. Baharleyin bana buğday getir. Yok ki. Buna bey'ü selem yecuzu istihsanen. Anlaşıldı mı? O da alttan nas var. Kedel eklu ve şurbu mines saimi nasiyen. Adam genelde yerse, saim ise yerse orucu bozuldu mu? Hayır. Bunu namazda yaparsa bozulur. Min enva'il istihsan, istihsan bil kıyas. Terkul kıyasil celi fil mes'ele li kıyasin hafi yusemma kıyasul müstahsen. Bakın. İki kıyas var. Kıyas-ı celi suyun üzerinde geçen gemiye benzer. Kıyas-ı hafi, istihsan bu ha. Suyun altındaki gemilere benzer. Biraz daha derini bilir. Zalike li kevnil kıyasil celi daiful eser bi aksil kıyasil hafi fehuve kaviyyul eser olduğundan dolayı. Geminin deniz altında, denizaltı daha güçlü. Fıkıhta uygulamışlar ha. Feterci'u bi kuvvetil eseri la bi zahri vel hafa huna. Zahru hafayla değil, delile bağlı. Ve daimisi tercih tahareti su'ri siba'at tayri ala necasetiha. Bakın, hayvanın ağzı pis. Genel kıyas bu. Ama siba'ut tayr ise yırtıcı kuşlar, kartal, onların sürü var ya, sürü, kalıntılar var ya, tahirdir çünkü gagası kemiktir. Valla bakarsan bu istihsanen bilinir, öyle değil. Necase kıyasen ala suri siba'il vahşi bi illeti hürmeti tenavülü fi kul. Kıyasen bakarsan hepsi haram. Çünkü bu hayvanlar hepsi leş yiyor. Dolayısıyla hepsinin ağzı pis. Ama niçin bunu ayrı fetva verdi? İstihsanen.
Tahare istihsanen linnesiba gayru muharremel intifa biha urife enne ayna leyset bin necise. Demek necis değildir. İnnemâ kâne necasetu suri sibâ'el vahşi bi itibari hürmetil ekli. Yiye yiye. Li'enna teşreb bilisaniha, diliyle su içiyor, ıslatıyor. Ve huve ratbun min lu'abi elleti yetevelled min yahlil lu'ab demek yani onun ağızdaki salyanı, pislik oradan çıkıyor. Haza la yüced fi siba'at tayri. Bizim kuşta yok ki. Kartalda yok siba'at tayr. Gagası var. Dili yok ki, dili suya gitmiyor. لِأَنَّا تَأْخُذُ الْمَا بِمِنْقَارِهَا ثُمَّ تَبْلَعُهُ. Minqaruha azmun cafun kemiktir. Azmun caf vel azmu leyse minel meyyiti necis değil. Fekeyfe bil hay. Meyitte olsa dahi kötü değil. Zaten hayvan haydır. Ve mimma yu'eyyidu taharete suri siba'at tayri vücudul illetil mansusa fil hirre. Bakın, taharetu suri siba'at tayr tahir olduğunu illeti mansusa demek illeti mustambata değil ha. Mansusa peygamber söyledi. İnneha minet tavafine ve tavafat dedi kediler hakkında. Kedi dahi temizdir. Demek bizim o vahşi kuş var ya, o kartallar ki pislik yerler, hay hay temizdir gagası. Fe inne ma'nel belva yetehakkaku fi su'ri siba'at tayr li'enna tenkudu minel heva. Tenkaddu minel heva. Baba, tenkaddu yukarıdan gelir. Ve lakin savnul evani anha hususan fi sahara. Çöllerde onlardan koruma imkanı yoktur. Evani tabaklar demektir ha. Usulü Sarakhsi'den bunları topladı ve bu ustaz istihsanı Sarakhsi'den alıntı yaptı. Buraya anlatabilmiştir inşallah. Fettadaha açıktır kıyas-ı suri siba'at tayri ala suril hirre evla min kıyası ala suri siba'al vahş. Bakın bizim bu saldırgan leş yiyen kartal kediye mi kıyas edilecek? Allah Resulü buna temiz dedi. Yoksa o teki köpeklere mi kıyas edilecek ya da kurtlara? Kediye daha kıyası evlevidir. Böylece kıyası zahiri yapmadı. İstihsanen fetva vermiştir. Daha derin düşündü. فَالْاِسْتِحْسَانُ تَرْكُ الْقِيَاسِ لِلدَّلِيلِ مِنَ الْكِتَابِ وَالسُنَّةِ وَالْاِجْمَاعِ وَقِيَاسٍ أَقْوَى وَالْحَاجَةِ وَالضَّرُورَةِ. İstihsan, bakın, altında kitap var, ayet, altında sünnet var, Selem Bey'inde, altında icma var, altında kıyas-ı akva var, biraz evvel söyledik ya, altında hacet veya daruret, ed-daruratu tubihul mahzurat var. Demek sen niçin istihsanla amel edebilirsin? Terki kıyas niçin yapıyorsun? Kıyas-ı zahiri.
Beni Kur'an bu hale getirdi. Biraz evvel dedim ya, adam iliyor, önde işaretler geldi, polisler duruyor, ana yolu ondan dolayı terk ediyor. Bitali fe fi haleti terkil kıyasi lid-delil minel kitabi ve sünne vel icma vel kıyas fehuve amelun bihazihil edille. Ve kad tekaddemet alakatu beynel mekasid ve hazihil edille. Bakın, istihsanın domnunda Kur'an var, sünnet var, icma var, var da var. Bunlar hepsi mekasıtta kopkuru makasıdı İslam'la alakalıdır. İstihsan da dolayısıyla o da alakalı. Şimdi istihsanın domnunda ya Kur'an var, ya sünnet var, ya icma var. Bakın değerli kardeşlerim, biz makasidu şeriayı bazen istihsanla amel ediyoruz. İstihsanla biliriz. Bazen kıyasla, icmala biliriz. Bazen Kur'an ve sünnette biliriz. Bence önemli noktaları söyler. Eyda fe inne terkel kıyas ellezî yueddi iltizamu bihi ilel haraci ve dîki vel meşakkah. Bakın terki kıyas, eğer onunla iltizam edersen zorluğa girersin. Kıyasla amel edersen sıkıntı, dık, meşakka. La harace fi din ayet var. Altında yok mu? Bil istihsani kıyasen ev darureten ev gayri zâ minel umuril mu'tebere yercu ila riayeti mekâsi şeria. Şimdi ben, iyi dinleyin. Zaruretten dolayı bazı noktaları söylemedim anda altında dik var, zorlama var, ikrah var, çile var. Özellikle küfrün hakim olduğu yerlerde, böyle yerlerde ben neyle amel ettim? Mekasid-i şeria ile amel ettim. Bunda ayet var. Ve delili şer'i var. لأن الاستحسان الذي istisna fi هذه الحالة ما إلى رفع الحرج الذي هو مقاصد. Şimdi sen mesela ince bir noktayı, istisnai bir nokta istihsanı yaparken la harace fi dini ayeti uyguluyorsun. Beni anladın mı? Onun için küfür diyarında verilen fetvalar ayrı, İslam diyarında verilen fetvalar ayrıdır. Terkül kıyası fi bazı halat leyse i'tibaten ev racile mücerredil heva ve teşehhi. Terkil kıyas hevai nefsten, işkembe-i kubradan olmuyor. Demek bir delil var, o da istihsandır. Belli kevnil kıyas fi tilkel halat yelzem minel ahzi bihi tefviti maksad makasid şeria. İslam şeriatının maksadı yok olduğundan dolayı terk ediyoruz. فحينئذ يكون تركه متفقا مع مقاصد الشريعة محققا لها بجلب مصلحة ودفع مفسدة. Sen istihsanla amel edersen, ikrah anında küfür kelimesini telaffuz edersen, ikrah bak istisnai bir durumdur ha. Bazı fiili küfür, lafzı küfür söylersen, sen değerli kardeşim kesinlikle orada İslam ahkamını uygulamışsın, makasıd-ı şeriayı tatbik etmişsin.
Adam diyor hani hocam sen dedin genelde küfürdür, itaat edilmez. Doğru. Ama bu istisnai durumlarda bazen küfür kabul edilir, telaffuz edilir, fiil yapılır. Niye bununla amel etti istisnai durumlarda? Mekasid-ü şeriaya uyduğundan dolayı. Mesela ve ma ceale aleykum fid-dini min harac. Biraz üzerine geçtim. Ve ma ceale aleykum fid-dini min harac. Hadiste la darara ve la dirare bunu desteklemez mi? Ve dinu ca'e li mesalihin nasi fid dünya vel ahiret. Allah'ın dini senin maslahat dini dünyevi, dünyevi uhrevi maslahatı yerine getirmek için İslam bunun içindir. Yekun li ahzu bil İslam terkul kıyas vel ahva huve lubbul İslam samimu fıkhihi. Allahu Ekber, ne güzel söylediğiyle değil. Hulasatul emr hasılı kelam. İyi dinleyin, burası yeterlidir. Terkil kıyas ve kaide lin nas min kitabe ve sünne ve icma ve tahkiku li mesalih şeri'a min celbil masad defil mefsede. Sen bazen genel yolu, kıyası terk ediyorsun, kaide-i külliyeyi terk ediyorsun, istisnai bir işi yapıyorsun. İstisnadır. Mesela casus meselesi. İstisnai bir mesele. Casusa verilen hükümler her bir mümine verilmemiştir. Mükreh olan bir mümin, zaruratta olan bir mümin aynı değildir. لأن هذا ما تحقق نصوص الشريعة والإجماع وأن ترك القياس الجليل دليل آخر فاتضح أن الاستحسان راجع إلى مقاصد الشريعة. İstihsan da makasid-i şerianın özüdür. Dolayısıyla Hanefiler çok doğru bir karar vermiştir. En çok güzel istihsanla amel eden Hanefiler 172 bin. Allahu alem. İbnül Himmam-ı Sivasi diyor ki Hanefi meselelerin istihsani şekilde 170 bin küsür deliller var. İstihsanla amel edilmiştir. Hanefi fıkhında Fethül Kadir'de geçer. Onun için bir Müslüman ikrah altındaysa o şirki işlemek caizdir. Buna küfür falan deme. Çünkü bu da istihsanla yapılmış, elinde kıyas var, elinde delil var, elinde nas var, istihsan altında deliller var. Şafilerin mutlaka bazı İmam Şafii'ye nispeti men istihsene fakat şerra. Şeria istihsan eden teşri koymuştur, caiz değildir demesi genel olarak alması yerinde değildir. Hanefilerin tespiti doğrudur. Yarın kavlu sahabi size okuyacak. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.